Şu anda Mersin Silifke Astım Mağarası içerisindeyiz. Etraf harika gözüküyor. Kimse yokken küçük bir çekim alayım istedim. Gerçekten harika bir manzara. Sarkıtlar, dikitler, her türlü karstik yeraltı oluşumları, yeraltı sularının oluşturmuş olduğu şelaleler ve güzel görüntüler. Gerçekten harika. Canlı bir mağara, Astım Mağarası. Şu anda oluşum devam etmekte. Yeraltı suları yüzyıllar boyunca oluşturduğu bu mağarayı oluşturmaya devam ediyor ve yoğun bir şekilde su damlaması sesini belki kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama bakın bir tarafta dikitler devam ediyor oluşum. Burada güzel bir şelale oluşumu. Şuralarda böyle bakın biraz yaklaştıralım. İnsan kafasını andıran böyle görüntüler. Harika bir manzara. Mersin Silifke'ye geldiğiniz zaman mutlaka uğramanız gereken mağaralardan, uğrak yerlerinden, ziyaret alanlarından birisi Astım Mağarası. Zaten hemen yanında Cennet ve Cehennem Mağarası da vardır. Oralara geldiğiniz takdirde buraya da mutlaka uğrarsınız ve bu muhteşem güzelliği siz de görürsünüz. Kamerada görmek nasıl bilmiyorum ama gerçekte görmek gerçekten harika. Çok güzel görüntüler ve oluşumlar var. Bakın hemen yaklaştırayım. Gördünüz mü? Yeraltı sularının oluşumu devam etmekte. Bu su arkadaşlar kalkerli bir su. Bir miktar herhalde kireç de olduğunu tahmin ediyorum İçerisinde. Buradan damlaya damlaya yukarıda böyle yavaş yavaş bir damlama sıklığında oluşum daha hızlı oluşacaktır. Bakın oradan şuraya doğru akıyor. Şuraya doğru akıyor ve oradan yavaş yavaş buradaki gördünüz mü? Alandan sarkarak aşağıya doğru akmaya devam ediyor. Şu anda biz Nisan ayı içerisindeyiz. Mart, Nisan ve Mayıs ayları içerisinde yoğun bir oluşum söz konusu olur. İlerleyen zamanlarda Temmuz, Ağustos gibi falan buradaki sular neredeyse tamamen çekilir ve oluşum bir süreliğine sona erer. Bir sonraki sezon yeniden başlar. Bakın buraya da su damlamaya devam ediyor.
Burası en büyük galerisi. İleriye doğru da mağara devam ediyor ama burada gezinme alanı kesilmiş. İleriye doğru gidiş yok. Türkiye'nin en meşhur mağaralarından birisi Astım Mağarası'dır. Mersin, Silifke, Narlıkuyu beldesi sınırları içerisinde. İşte size bu güzel görüntülerden bir miktarını, bir kısmını gösteriyoruz. Muhteşem güzellik. Şu anda üzerime, başıma falan da su damlıyor. Bakın yukarıdan aşağıya doğru sarkıtlara bakın. Evet. Ortam biraz kalabalıklaşmaya başladı. Yavaş yavaş artık videoyu sonlandıralım. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Mersin'in güzelliği videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.